Burası Meryem Ana Kilisesi milattan sonra 4. Yüzyılda inşa edilmiştir. Ayin yeri arka kısım oluyor. Şu an restorasyonda olduğu için kullanılmıyor. Bu üç kapı ise sarı tonlarındaki işlemeler kündekari tekniğiyle yapılmıştır. Çivisiz, tutkalsız ceviz ağacından yaklaşık 320 yıllık kapılardır. Şu yan tarafta ise bir tane matbaa bulunuyor hemen şurada. Patriğimiz 4. Petrus 1874'te Londra'ya gittiğinde İngiltere Kraliçesi Victoria bu matbaayı ona hediye ediyor. Bu bölgeye gelen ilk matbaadır. İlk Latin harfli Mardin gazetesi de bu matbaada basılmıştır. Burada iki tane vaftiz havuzu bulunmakta. Bu karşı taraftaki pencere kısmında olan yeni doğan bebekler içindir. Bu ise sonradan Hristiyan olanlar içindir, büyükler içindir. Sekizgen olmasının sebebi ise Nuh tufanında kurtulan 8 kişiyi simgelemektedir. Nuh, eşi, 3 oğlu ve 3 gelini yaklaşık 1600 yıllık bir taştır. İçeride ise iki tane tahterevan mevcut. Bunlar eski araçlar oluyor. Dönemin din adamları, patrikleri bu iki makam araçlarıyla taşıyorlardı. İki tane katır arkada ve önde olmak üzere kaldırıp taşıyorlar. Yaklaşık 300 yıllık araçlardır. Üzerlerindeki fotoğraflar ise bir Fransız gezgini tarafından çekilmiştir. Net bir yılı veya tarihi yoktur.